Özür dilerim. Ben... ...yapmamalıydım. Bir keresinde ben de seni böyle öpmüştüm, hatırlıyor musun? Ne dediğini hatırlıyor musun peki bana? Ben asla unutmadım Deniz. Sen dedin ki... ...sen bana asla asının hissettirdiklerini hissettiremeyeceksin. Özür dilerim. Ben... Sen de... ...asla bana Burak'ın hissettirdiklerini hissettiremeyeceksin Deniz. <laughs> Bak, şimdi eşit olduk işte. Bir dakika. Bırak Deniz ya, bırak! Gelme peşimden. Ben kendim giderim. Efe cevap versene, ne oldu? Yok bir şey. Ya ne demek yok bir şey? Şu haline bak. Sana ne ya? Ha? Hem niye soruyorsun ki? Çok mu umurumda? Ne diyorsun sen? Be tabii ki umurumda. Ya kızım gitsene sen ya. Okulun darısın falan yok mu senin? Efe buraya gel. gel. Mine, bekler misin lütfen? Gireceğiz lütfen. Mine, iner misin bir konuşalım? Gidebiliriz. Aslı seni duymak istemiyorum, konuşmak istemiyorum, görmek istemiyorum. Tamam mı? Git buradan. Gitmezsem ne olacak? Dövecek misin beni? Zaten bir yok aldı yapmadın. Onu da yap rahatla. Çok güzel ya. Çok güzel. Yine ben suçlu oldum değil mi? Çok güzel. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl böyle her seferin üstüne çıkabiliyorsun? Bir kere de ben yaptım da yapmamam lazımdı de. Ya benim yerimde kim olsa o soruyu sorardı sana ya. Alt tarafı bir cevap verecektin Aslı. Evet diyecektin, hayır diyecektin, bir şey diyecektin ama. Öyle susup durmayacaktın yani. Bu kadar mı zordu ya? Hayır desem inanacaktın çünkü değil mi? Üf, yine başlıyoruz ya. Efe beni delirtme. Sen o gün oraya evet cevabını almak için geldin. Sen benim orada evet dememi istedin. Bana bunu ima ettin. Aslı saçmalıyorsun ya. Sen saçmalıyorsun. Bana hiçbir zaman güvenmedin, hiçbir zaman inanmadın. Hata bende zaten. Niye buraya geliyorsam, niye seninle konuşmaya çalışıyorsam? Bir Aa yine deniz. Aa yine deniz ya. İnanmıyorum abi yine deniz yani. Tam bir işler yoluna giriyor, hop deniz. Bir anda deniz çıkıyor yine. Sen paranoyaksın, bunu biliyorsun değil mi? Evet ben paranoyam değil mi? Ben paranoyam. Çünkü sizde kalan bendim. Ateşler içinde yatan da bendim. Ya ben o eve gelip görmesem haberim bile olmayacaktı be. Sonra niye bana inanmıyorsun, niye güvenmiyorsun? Sana niye güveneyim ki ben? Ben sana hepsini anlattım. Ben sana her şeyin nelerlerini anlattım. Bana bir kere olsun inanmadın. Sen her seferinde bana Deniz'i sordun. Hep onu sevdiğimi düşündün. Bir kere susmadın Efe ya, bir kere susmadın. Ne düşünüyorum, ne hissediyorum önemsemedin. Ben seni çok sevdim Efe. Hiç kimseyi sevmediğim kadar çok sevdim. ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan geriye ne kalırdı yaşananları atsan seni bir daha yaşamak isterim aslında. dar beni al kucağına elini belime sar beni almadın an ölürüm beni al biraz önce seni koynuma aldım Dudağından öperken uykudan uyandım Sana böyle uzakken seni bir daha sevdim Yanına gelebilsem bir daha da be Su Su uyan hmm. Beş dakika daha yedi buçukta kalkacağım Kızım uyan aslı yok Gelir gelir Saat yediye on geçiyor Su, sence kaçta gelir Beş dakika sonra filan gelir Ne Gidiyor mu geçiyor? Ya merak ettim başına bir şey gelmemiştir değil mi? Yok ya o yine ders çalışırken uyuya kalmıştır bir yerlerde. Ben ararım onu merak etmesin. Efendim Su. Ya Aslı neredesin iyi misin? İyiyim merak etme. Ayşe teyzelerde falan mısın? <laughs> Yok anlatırım gitti. Ne zaman gelirsin? Çıkarım mısın? tamam hadi görüşürüz. <laughs> Thank Yavrum uyan! Ah! Mine! Neredesin Mine? Mine! Sen içki mi içtin? Hah, iyi bildin. Rakı ile başladım, şarapla devam ettim. Ne içkisi Allah'ını seversen Osman Bey? Günaydın! Bir de günaydın diyor şu pis sarhoş. Ya bir sabah da tersine kalkma be adam. Hah, aferin kızımı. ...bak erkenden uyanmış, oturmuş orada. Ne aferini be! Baykuş gibi tünemiş oturuyor. Ben onun hesabını şimdi sorarım. Dur Osman Bey! Mine! Mine! Sen içtin değil mi? İçmişse içmiş, ne var bunda? Heh, bir dahaki sefere o içerideki sarhoşu da alın 300 birden gidin meyhaneye. E gideriz tabi, gideriz, gideriz içeriz torunumda dertleşiriz abimi de alırız sen de burada tek başına oturursun. <laughs> sen tut bunun tarafını. Bak görürsün bir gün bu koluna birini takar getirir karşına ben evlendim diye. Getirdi Osman Bey. İkinciyi de getirir, üçüncüyü de getirir. Heh, yazıyorum işte buraya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.